Nanokarbon iç cephe tavan duvar ısı yalıtım malzemesi. Bu malzeme şeffaf, genelde şeffaf malzeme oluyor. %50 tasarruf sağlıyor. Bu testi yapmamızın amacı ısıyı ne kadar ilettiğini ve buzun ne kadar çabuk eridiğini göstermek amacıyla yapmış bulunuyoruz. Evet, sağdaki ısı yalıtım malzemesi olmayan bir tabaka ve sürekli buzu eritiyor. Isı yalıtım boyası tavan ve duvarlara uygulanmak şartıyla 3 kat uygulanır. Burada ömür boyu %50 tasarruf sağlar. Aynı zamanda yangın yalıtımı ve nem küf boyası yerine geçer. İçten yapılan ısı yalıtımı ısı köprüsü oluşturmadığından dolayı yapılan doğalgaz harcaması, elektrik harcamasını %50, %60 oranında tasarruf sağlar. Bu malzemenin içeriğinde dünyanın en küçük moleküllerine sahip nanokarbon, gerçek nanokarbon vardır. Dünyanın en küçük nanokarbon moleküllerine sahip olduğundan dolayı en iyi ısı yalıtım malzemesi.